Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Allah'ım, benim yaptığım, işlediğim ya da niyet ettiğim tüm günahlar ve senin yasakladığın haram şeylere göz diktiğim için beni affet. Selamünaleyküm. Ben Reşat. Gassalken başımdan geçen ve çok pişman olduğum bir olayı anlatmak istiyorum size. Çünkü artık birilerinin ne olduğunu bilmesi lazım. Dediğim gibi ben gassalken, yani ölü yıkayıcılığı yaparken benim yüzümden olan şeyleri anlatacağım. Yine bir gün evde boş boş otururken bir telefon geldi. Bilinmeyen bir numaraydı. Hemen resmi bir şekilde açıp resmi bir dille konuşmaya başladım. Merhaba, buyurun dedim. Karşıdaki kişi siz gassalsınız değil mi dedi. Ben de evet deyip adamı onayladım. Adam bir cenazemiz var. Yarın defin yapılacak. Hastanede durmasını istemedik. O yüzden bir akşam sizin gasilhanede dursa bir şey olur mu dedi. Ben o gün ve dün bir cenaze olmadığı için olur tabii ki de nasıl isterseniz dedim ve yeri tarif ettim. Telefon numarasına yerin konumunu attım. Ben de hemen anahtarımı alıp gasilhaneye doğru gittim. Gasilhane evimin hemen yakınında olduğu için hızlı bir şekilde orada olmuştum. Ben içeriye girer girmez gasilhaneyi hazırlamaya başladım. Işıklar ile klimayı açtım. Ben tam her şeyi halletmişken korna sesini duydum. Akşam olduğu için adamın geldiğini anlamıştım. Dışarı çıkıp baktığımda cenaze nakil aracı vardı. Ben hemen girecekleri yeri tarif edip gösterdim. Nakil aracı içeriye girince 4 kişi cenazeyi teneşire taşıdık. Babasının yardımı ile cenazeyi kefenli bir şekilde teneşir taşına yerleştirdik. Ben vefat edenin cinsiyetini sorduğumda bayan olduğunu söyledi babası. Bu yüzden ben yıkayamayacağımı söyledim ve bir bayan bulup yarın öğlen namazına doğru yıkanacağını söyleyip gönderdim. Ben tam çıkacakken vefat eden kişinin babasını hatırladım. Ben bu adamı bir yerden tanıyordum ama nereden diye düşünerek eve doğru gittim. Eve gider gitmez bayan gassal arkadaşı arayıp hemen durumu izah ettim. O da müsait olduğunu, kendisinin yıkayabileceğini söyledi. Telefon konuşmamı bitirince kafam bir anda dank etti. Hatırladım o adamı. O eski kız arkadaşımın babasıydı. Bunu hatırlayınca önce elim ayağım titredi. Şakaklarımdan adeta terler dökülmeye başladı. Hemen hızlı adımlarla geri gasilhaneye döndüm ve heyecanlı bir şekilde içeriye girdim. Çünkü emin olmak istiyordum. Hızla çarpan kalbim, titreyen ellerimle cenazenin örtüsünü boynuna kadar indirdim.
Gözlerimi kısarak merhuma baktığımda beynimden vurulmuşa döndüm adeta. Evet, bu oydu. Eski kız arkadaşım Şeyma'ydı. Aman Allah'ım, sen aklıma mukayyet ol. Tıpkı eskisi gibi yüzü çok güzeldi. Orada kaç dakika, kaç saat yüzüne öyle baka kaldım, hatırlamıyorum. Kendime geldiğimde acıdan gözlerimin yandığını hissettim. Gözlerimin pınarları kurumuştu adeta. Biraz silkinip Şeyma'nın tekrar yüzünü kapatıp eve döndüm. Evde bir o yana bir bu yana dönmeye başladım. Sürekli düşünüyordum. İçimdeki değişik duygularla birlikte tekel bayiye gittim. Eve gelip alkol almaya, ilginç düşüncelere dalmaya başladım. Şeyma benim tek sevdiğim kadındı belki bu hayatta. O dönem olmamış, devam etmemiştik. Ama sonra kimseyi sevememiştim. Konuştuğum birkaç insan olmuştu ancak Şeyma'ylaki gibi değildi hiçbiri. Olmamıştı öyle. O tek sevdiğim kızın cansız bedeni ise orada öylece yatıyordu. Allah'ım, bu nasıl bir ızdırap. Hem genç, hem bekar, hem aşık olduğum kız olduğu için dayanamayıp tekrar gasilhaneye gittim. Yazık ki şeytana uydum ve Şeyma'nın bedenine dokundum o gece. Her şey bir anda gelişmişti. Ancak pişman olmam da çok fazla sürmedi. O kadar utandım, o kadar kötü hissettim ki kendimi. Bunu kelimelerle anlatmak imkansız diyebilirim. Şeyma'nın cesedini kapatıp eve kaçtım adeta. Olanlardan dolayı kendime çok fazla kızıyordum. Çünkü biraz da alkolün etkisindeydim. Hemen banyoya girip soğuk bir duşun altına attım kendimi. Boy abdesti aldım. Tüm bu olanları, yaşadıklarımı, geçmişte yaşananları tavana bakıp bayağı bir düşündüm. Gözlerimden hala oluk oluk yaşlar süzülüyordu. Düşünürken düşünürken de uyumuşum. Sabah alarmın sesiyle uyandım. Uyanır uyanmaz hemen Bayan Gassel'i evinden alıp gasilhaneye götürdüm. Ben dışarıda cenaze sahipleriyle konuşurken bayan arkadaş çıkıp meftayı yıkadığını, kefenlediğini söyledi. Cenaze sahipleri hemen tabuta yerleştirip defnedecekleri yere doğru götürmeye başladılar. Cenaze defnedildikten sonra ben Şeyma'nın babası ile konuşmaya başladım. Neden öldü diye sordum. Babası son zamanlarda iyi değildi. Kendi kendine konuşuyor. Birilerinin odasında kendini rahatsız ettiğini söylüyordu. Biz kontrol ettik kaç kere. Fakat hiçbir şey yoktu ne odasında ne de başka bir yerde. Biz de öyle olunca doktora götürdük. Şizofreninin ilk belirtisiymiş. Biz tedaviye başladık fakat hiçbir şey kâr etmedi. Zaten en sonunda da kendi canına kıydı dedi ağlayarak. Ben teselli edip adamı sakinleştirdim. Hem utançtan hem de beni bilmedikleri için taziye yerinden ayrıldım. Eve geçtim. Nedense çok yorulmuş, bir o kadar da uykum gelmişti.
Ben hemen üstümü değiştirip yatağa geçtim. Bir süre sonra kendimi uykunun kollarına bırakmıştım bile. Rüyamda bir tane adam vardı. Çok çirkindi ve o kadar da pis kokuyordu. Bana dönüp sen bana ait olana zarar verdin. Şimdi zarar sırası bende deyip kahkaha attı. Ben gözümü korkarak açmışken karşı çalışma masamda birinin oturduğunu gördüm. Ben birkaç saniye baktıktan sonra gözümü açtım kapattım ama o her neyse şu an yoktu. Ne kadar korksam da yaptığım iş ve suçluluk hissiyatından olduğunu düşünüp sakinleştirdim kendimi. O kalkışımdan sonra da zaten geri uyuyamadım. Hem çok korkmuş hem de uykum kaçmıştı. Yaz havası olduğu için terlemeden dolayı soğuk bir duş almamın bana iyi geleceğini düşünüp duşa girdim. Duşta yıkanırken arkamda sanki birisinin nefes alıp verişini hissediyordum. O korkuyla yüzümün köpüğünü silip arkama baktım ancak hiçbir şey yoktu. Ben artık biraz tedirgin olmuş korkmaya başlamıştım. Hızla durulanıp banyodan çıktım. Bu olanların hepsi Şeyma'dan sonra olmuştu. İçimde hala suçluluk hissi ve korku dolanıyor. Neredeyse tüm vücudumu bu duygular sarıyordu. Bir şeyler yemek için mutfağa yöneldim. Sanki koridor aynasından geçerken bir şey arkamda beni takip ediyordu. Hemen dönüp arkama baktım. Ama bir şey yoktu yine. Bu sefer aynaya baktım. İşte bu kez onu görmüştüm. Sivri ağızlı, kara örtülü, saçlarının bir kısmı uzun, bir kısmı kısa, çok çirkin bir varlık bana bakıp kahkahalar atmaya başladı. O anda ayna patladı ve yüzümün bazı kısımları kesildi. Korkuyla odama kaçtım ve kapıyı kilitledim. Hemen aynadan korka korka elimden geldiğince camları çıkardım ve pansuman yaptım kendimce. Oturup olabildiğince sakin bir kafayla olanları ve ne yapacağımı düşünmeye başladım. Bu böyle olmaz. Böyle devam edemezdim. Bu varlık ya da şerli şey bana neden musallat olmuştu acaba diye aklımdan geçirip düşünmeye başladım fakat cevap bulamıyordum. Çünkü büyüklerimizin dediği kadarıyla ne bir incir ağacının altına pislemiş ne de küle su dökmüştüm. Belki de öyle göründüler ve gittiler diye geçirdim aklımdan. Lamba açık bir şekilde uyumaya çalıştım ve nihayetinde uyumuştum ancak rüyamda Şeyma vardı. Bana çok sinirliydi. Bağırıp çağırıp bir sürü eziyet etti bana. En sonunda rüyadan uyanmıştım fakat sanki gerçek gibiydi her şey. Her yerim ağrıyordu. Acılar içinde kıvranıyordum. Vücuduma baktığımda sanki gerçekten işkenceye maruz kalmış da bir araba dolusu adamdan dayak yemiş gibiydim. Zar zor yataktan kalkıp acılarımın dinmesi için buz gibi bir soğuk duş aldım. Bu duş biraz da olsa rahatlatmıştı ama her yerim hala çok kötü ağrıyordu. Ben yarım yamalak bir kahvaltı yapıp doktora sağlık ocağına gittim. Krem falan aldım. Ama eve geri döndüğümde evde sanki savaş çıkmış gibiydi. Odalar dağılmış, eşyalar kırılmıştı.
Bunun üstüne ben korkup ailemin evine gitmeye karar verdim. Hemen çantamı hazırlayıp adeta kendi evimden kaçtım ve ailemin evine sığındım. Onlar beni öyle görünce hemen tabii yüzümdeki kesiğin, morlukların nedenini sordular. Adeta soru yağmuruydu bu. Ben bir arkadaşımla çok büyük bir kavga ettiğimizi, canımın da çok acıdığı için evde tek duramayacağımı söyledim. Böyle olunca ailem bir iki nasihatta bulundu bana ve onlarda kalmamın daha iyi olacağını söylediler. Annem hemen yatmam için yer hazırladı. Canım annem bana kıyamamış, bir çırpıda sıcak bir çorba da yapmıştı. Babam da sinirlenmiş, beni dövenlerden intikam almak istiyordu. Aile işte. Ancak işin gerçek yüzünü bilmiyorlardı. Eğer gerçekleri anlatırsam bana böyle davranmayı bırak, bir de bizimkiler döverdi. Fakat böyle de devam edemezdim. Biraz daha sıkacaktım dişimi ancak nereye kadar? Ben tam bunları düşünürken annem bir su ile geldi ve yaralarımı temizledi, bantladı. Alnımı öpüp beni yatmam için tek başıma bıraktı. Ben uyuduğumda yine aynı rüyanın bu sefer başka bir şeklini görmüştüm. Bu kez Şeyma çıkıp bana doğru gelmeye başladı. Dibime kadar geldiğinde benim gözlerime kenetlenip "Reşat, ne kadar seni öldürmek, süründürmek istesem de cezan benim elimden olmayacak. Yazılı olan adrese git" dedi. O sırada üstüme bir şeyin gelmesiyle gözlerimi açtım. Üzerimde o aynadaki varlık vardı. Boğazıma sarılmış, beni öldürmeye çalışıyordu. Tam gözlerim kararmış, canımı Azrail'e teslim edecekken odaya annem girdi ve bana bağırıp "Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel" dedi. Ben ne olduğunu anlayamadan o varlık gitti. Annem yanıma gelip "Oğlum niye kendini boğmaya çalışıyordun? İki elinle boğazını tutmuş, nefesini kesiyordun" dedi. Ben artık dayanamıyordum bu olanlara. Anneme rüyanın etkisidir deyip geçiştirdim. Kendim de hazırlanıp dışarıya çıktım. Çünkü ev artık beni basıyordu. Hava almam lazımdı. Sokakta boş boş dolanırken simsiyah bir kedinin beni takip ettiğini fark ettim bir süre sonra. Sanki beni bir insan gibi takip ediyordu. Tam o sırada ezan okundu. Ben dönmüş camiye bakarken kedinin kaybolduğunu fark ettim. Belki de bu bir işaretti. Hemen camiye yönelip içeri girdim. Abdestimi alıp namaz kılmaya hazır hale geldim. Namazımızı eda ettikten sonra herkesin dağılmasını bekledim. Hoca namazdan sonra da çok güzel bir ses tonuyla Kur'an okumaya başladı. Hiçbir şey düşünmeden sadece Kur'an dinlemiştim o gün. Aslında bu beni rahatlatmıştı bir nevi, terapi gibi gelmişti bana. Kur'an okuması bitince hocanın yanına gittim ve olanları anlattım. Tabii bunu yapmak benim için çok kolay olmamıştı. Utana sıkıla, berbat bir halde yapmıştım bunu. İmam beni dikkatlice dinledikten sonra bana bakıp "Sen şeytana uyanlardansın. Vefat etmiş bir kıza bile göz diken bir adama ben yardım edip kendi canımı riske atamam.
Bunu yaparsam bana diğer tarafta sorarlar niye yardım ettin diye. Ben o kızın vebalini alamam dedi. Yani imam resmen beni camiden kovdu. Aslında o haklıydı. Ben bu olanları, yaşadıklarımı hak etmiştim. Hocadan özür dileyip oradan ayrıldım. Yine boş boş, avarece yürümeye başladım. Bir kafeye geçip orada belli bir süre düşündüm. Yapacağım şey belliydi. İnternetten hoca bulmalıydım. Bayağı bir uğraştıktan sonra bir hoca buldum ve aradım. Yardımcısı müsait olduğunu, gelebileceğimi söyledi. Kafeden hemen hesabı ödeyip kalktım ve adrese doğru gitmeye başladım. Adrese vardığımda bir kadın kapıyı açtı. Ancak kadının suratından resmen şer akıyordu. Hani hiç nur yok derler ya, tam olarak öyle bir tipti. Ben içeriye girdiğimde hemen işe koyulacağız ona göre beni takip et dedi ve önden yürümeye başladı. Bir odaya girdik. Kadın yere oturdu. Benimle oturmam için eliyle otur anlamında yeri gösterdi bana. Ben de oturunca kadın anlat ne derdim var dedi kaba bir şekilde. Ben her şeyi en baştan anlatınca kadın sana musallat olmuşlar. Çözeriz ama senin bunu karşılayacak paran var mı dedi. Ben başımla onaylayıp evet dedim. Kadın o sırada bir şeyler okumaya başladı. Okumalarına devam ederken birden gözleri açıldı ve kaç diye bağırdı bana. Ben ayağa kalktığımda kadının kemiklerinden adeta kırılma sesleri geliyordu. Kadının acı çektiğine gözlerimle şahit olmuştum. Adeta birileri ona acı çektiriyordu. Ben hemen oradan uzaklaşıp kaçtım. Çünkü bu benim üstüme kalabilirdi. Hiçbir şey yapmadığım halde suçlu olabilirdim yani. O kadına ne oldu? Sonra düzeldi mi? İnanın bilmiyorum. Hızla evime döndüm ben. Eve girdiğimde annem hemen yüzümün halini sordu. Ben ne var yüzümde diye elimle kontrol ettim. Annem benim anlamadığımı anlamış olmalı ki bana bakıp bembeyaz olmuş oğlum yüzün. Ne oldu yine diye sordu. Ben bir şey olmadığını, köpekten kaçtığımı söyledim. Annem benim böyle dememe karşın olayın çok fazla üstünde durmadı. Odama geçip üstümü başımı giyindim ve yatağıma uzandım. Öyle boş boş odaya bakarken komodinin üzerinde bir kağıt olduğunu gördüm. Ancak ben kağıt koymamıştım. Annemgil de çok fazla odaya girmediği için onlar da bu kağıdı koymamıştır diye düşündüm. Korka korka elime alıp içinde ne yazdığına baktım. İçerisinde bir adres vardı. Bu galiba rüyamda bahsedilen yer olmalıydı. Şeyma'nın bahsettiği yer. Hemen odamdan çıkıp anneme bir arkadaşımın aradığını, acilen çıkmam gerektiğini söyledim. Babamdan arabanın anahtarını istedim. Adrese göre arabayla gitmeye başladım. Kağıtta yazılan yer dağ başında bir yerdi. Yaklaşık bir saat kadar bir süre arabayla gittim. Bulunduğum yeri tarif etmem gerekirse ıssız, ormanlık ve dağlık alan içerisinde birkaç tane evin bulunduğu bir yerdi. Zar zor sağa sola bakınarak tarif edilen evi buldum. Kağıtta yazılan evin kapısını çaldığımda küçük bir kız çıktı karşıma. Ben bir büyüğünün olup olmadığını sorduğumda eliyle içeri geçmem gerektiğini söyledi.
İçeriye girdiğimde odanın birinden bir ses geldi. Beni o odaya çağırdı. Temkinli bir şekilde giderken, burada korkmana gerek yok. Sana elimizden geldiği, Allah'ın bize kıldığı kadarıyla yardım edeceğiz dedi. Bu ses ve bu şeyler biraz da olsa hem güvende olduğumu hem de sakinleşmemi sağladı. İçeride bir hoca vardı. Daha doğrusu hoca olduğunu tahmin ettiğim bir kişi. Bana bir yer gösterdi. Hocanın gösterdiği yere bağdaş kurup oturdum. Konuşmaya başladı. Evladım, rüyama girdin. Bir kız vardı. O sana yardım etmemi söyledi. Bana her şeyi en baştan anlat dedi. Ben o kızın Şeyma olduğunu anlamıştım. Peki ya hocam, o kağıdı oraya kim, nasıl koydu dedim. Hoca, kapıyı açan kız çocuğu koydu. O bir cin, İstediği yere gidebilir onlar dedi. Ben cin deyince doğal olarak korktum tabii. Gözüm o kızı aradı. Hoca benim paniklediğimi anlamış olmalı ki bana dönüp o Müslüman bir cin, ondan korkmana gerek yok dedi. Artık her şeyi anlat ki derdine deva olalım. Seni dinliyorum şimdi dedi. Ben yine utana sıkıla her şeyi en baştan anlatmaya başladım. Hoca da önce sinirlendi. Sana normalde yardım etmezdim ama Şeyma sana yardım etmemi söyledi. Yoksa seni buradan geri gönderir, eve bile almazdım. Şimdi bu sana musallat olan cinle bir ritüel yapmamız gerek. Neden musallat olmuş, ne ister, bunları öğrenmeliyiz. Tamam hocam deyip başımı öne eğdim. Çünkü yaptıklarımdan dolayı pişman olmuş, çok fazla utanmıştım. Hoca bana bakıp, tamam evlat, üzülme, yapmışsın bir hata. Ben senin yaptığın hatadan dolayı değil, Şeyma'nın hakkına girmemek ve onun istemediği bir şey yapmamak için sana yardım etmezdim dedim. Şimdi bu ritüeli yarın akşam yapalım, hem sen yol yorgunsundur dedi. O sıra o kıza yani cine seslenip, kızım misafirimize yatması için yer hazırla dedi. Kız yaklaşık 3 dakika sonra kapıya gelip başını salladı. Hoca bana bakıp, evladım hadi sen git uyu. Ama bak dışarı sakın ola sakın çıkma, dışarıda seni bekliyorlardır dedi. Ben kim neden bekler hocam beni dediğimde, evladım o seni boğmaya çalışan aynadaki gördüğün varlık, o bir cin. Onlar buraya giremezler, koruma duaları var. O yüzden seni dışarıya çıkarmak isteyeceklerdir dedi. Gergin bir şekilde tamam deyip yatağıma geçtim. Biraz döndükten sonra uyumuşum. Çünkü gerçekten burada kendimi huzurlu hissediyordum. Ancak uykudayken birisi cama tık tık diye vurmaya başladı. Allah Allah diyerek uyku semersi cama doğru baktım. Ürkek ve korkak bir şekilde. Şöyle bir göz gezdirdiğimde annemle babam bana bakıp, oğlum sen evden gidince bizi öldürmeye çalıştılar. Bizi kovaladılar. Gelmek üzereler. Buraya zor geldik. Bizi içeriye al dedi.
Ben adeta hocanın dediği tüm her şeyi unutmuş, sanki büyülenmiş gibi kapıya doğru gittim ve kapıyı açtım. Kapıda bir anda o varlık belirdi. Benim ayak bileğimi tuttuğu gibi ormana doğru sürüklemeye başladı. Ben çığlık atıyordum ancak o bu durumdan çok memnundu sanki. Çünkü o kahkaha atıyordu. Ben engel olamıyordum. Elimle ağaçları, taşları tutmaya çalışıyordum fakat bu direnişim işe yaramıyor. O varlık tırnaklarımı kırıyor, elimi kesiyordu. Her yerim yara bere içinde kalmıştı. Ben tam pes etmişken evin kapısından beyaz bir ışığın bizim üstümüze doğru koştuğunu gördüm. Beni tutan o varlık bir anda beni bıraktı ve o ışığa doğru koşmaya başladı. Ben ne olduğunu hala anlayamıyordum. Eve baktığımdaysa hoca evin kapısında beni çağırıyordu. Hemen yerden kalkıp topallaya topallaya, seke seke eve doğru gittim. Hoca bana bakıp niye dışarı çıktın diye bağırdı. Ben olanları ona anlattığımda ben sana demedim mi, uyarmadım mı diye çıkıştı. Daha sonra da hoca dışarı baktı. Bitti ama seni kurtaran yardımcım yaralandı. Durumu çok ağır. Bu işi bugün akşam çözeceğiz dedi ve odaya girdi. Peşinden de ben girdim. Hoca oturmuştu bile çoktan. Benim de oturmamı söyledi ve elindeki kitabın sayfalarını karıştırmaya başladı. Hoca endişeli ve panikli gözüküyordu. Sanki bir şey arıyor da bulamıyor gibiydi ki bunun böyle olduğunu az sonra anlayacaktım. Bir anda buldum deyip bir sayfayı hızla okumaya başladı. Şimdi onu çağıracağım ama geldiği yere onu bağlayacağız ki hem bize bir şey yapamasın hem de kaçmasın dedi. Ayağa kalkıp yere toz gibi bir şeyle çember çizdi. Tekrar yere oturup bir şeyler okumaya başladı. Okumalara başlar başlamaz ev resmen sallanmaya başladı. Hocam deprem mi dedim ama eliyle otur işareti yaptı. Hoca okumayı bitirince odanın içinde o varlık belirdi ve konuşmaya başladı. Sen karışma bu işe Hüddam. Bu iş onunla benim aramda. Kendine yazık edersin, size zarar gelir. Hem söylesene sizin dininizde böyle bir günah işleyenlere yer var mı diye sert bir şekilde sordu ve daha sonrasında da kahkaha attı. Hoca kendinden emin bir şekilde sana bile yer var. Ne istiyorsun bu Ademoğlundan, bırak. Evet, bir günah işlemiş ancak bu Allah'la onun arasında. Onun cezasını biz veremeyiz dedi. O varlık bilmediğim bir dille konuşmaya başladı. Hoca da ona eşlik ediyor. Aralarında kavga ediyorlardı adeta. Tabii ben hiçbir şey anlamıyordum. Bir anda bir sessizlik oluştu ve hoca bana bakıp üzgün bir şekilde tamam dedi. O sırada o varlık çoktan gitmişti bile. Ben ne olduğunu sorduğumda hoca konuşmaya başladı. O varlık Şeyma'ya musallat olmuş. Ona aşıkmış hatta. Şeyma da bundan dolayı intihar etmiş zaten. O aşık cin senin yaptığından dolayı canını istedi fakat bunu kabul etmedim ve başka bir kısas istedim. O da benim yardımcımı istedi. Ben de bu teklifi Harry'e sordum. Harry yaralı olduğunu ve zaten öleceğini söyledi.
Yani senin için kendini feda etti Harre dedi üzgün bir şekilde. O kız çocuğu yani cin yani Harre kapıya gelip hocaya sarıldı. Adeta hocayla helalleştiler. Ve daha sonra dışarıya çıkıp gitti Harre. Kapıda o varlık onu alıp götürdü. Hoca bana dönüp bitti fakat Şeyma seni bırakmayacak. Bunu da bilesin dedi ve evden gitmemi söyledi. Yardımcısını kaybetmekten dolayı hocanın bana kızgınlığını hissediyordum. Üzgün bir şekilde helallik isteyip evden ayrıldım. Böyle olmasını gerçekten istemezdim. Eve geldiğimde annem ve babam uyuyordu. Ben de onları uyandırmadan yatağıma geçtim ve uyumaya başladım. O gün de yine rüyamda Şeyma'yı gördüm. Bana yine işkence etti ve o günden sonra bunlar her gün her akşam tekrar ediyor. Mesleğimi bıraktım. Hiçbir şey yapmak, hatta yaşamak bile istemiyorum. O cin yok artık ama Şeyma'nın ruhu beni bırakmıyor ve artık bunlara dayanamıyorum. Çok pişmanım. Gündüzlerim normal ama akşamlarım berbat geçiyor. Bu yaptığımın ya da yaşananların cezası ne zaman bitecek inanın bilmiyorum. Belki de ben de Şeyma gibi olacağım. Canıma kıyıp onun yanına gideceğim. Bilemiyorum. Allah beni ve tövbe eden tüm günahkarları affetsin. Amin. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.